Bu sene fıçı adam mı seçtin kız? Senin an ana okçu adama dönüştü birden. Kız sende ne güzel karakterler var öyle. Ana bu ne lan? Çok güzel, çok tatlı, çok minnoş karakterleri var bu senin gerçekten.
Gördün mü?
Bende hiçbiri yok. Malum hala üç binli kupalardayız. Tamam, artık karakterlerine hava atmam bittiyse görevimize geçelim. Lütfen.
Bu da var.
Hala geç bitmemiş arkadaşlar karakterleriyle hava atması. At. Hepsiyle hava at.
Benim, benim bununla görevim var ha.
Artık. Tamam. Şimdi sen o görevi halloldu bil.
Tamam kirve.
Kimse bilmesin. Aa, rakipler Rus mu? Rus mu anlamadım. Ukraynalı mıydı? Nereliydi? Göremedim tam. Bak bak bizim adama bak. Arkada tepinip duruyor ya. Gel şuraya. Çatışma var. Aa, aa sağdan gel lan.
Öldün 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 çık öldün çık.
Aa, lan bizim adamı kestiler la. Ölme. Lan canı çok az kalmıştı ya. Üf. Dostum bu oyunun kuralı ölmemek, bilmiyor musun? Tamam tamam, güzel güzel güzel, fena değil. Aşkım bunlar çok easy ya. La la git la la git. Ha. Vallahi öldüm sandım ilk başta. Ha. Güzel güzel, hep ucundan yırtıyorum arkadaşlar. Kedi gibiyim, dokuz canlıyım yemin ediyorum. Bu işe.
Hı.
Evet evet evet, kestim kestim. Vallahi kestim, tamam. Çok easy bir maç oldu bu. Niye böyle kolay oldu? Biz mi çok iyi oynuyoruz acaba? Allah Allah. Arkadaşlar bence biz proyuz. Yok rakipler bir... Ana bu bu adamla birinci oldu. Tebrik ediyorum seni Buse.
Teşekkürler Mete. Sen de benim gibi oynamak ister misin?
Güzeldi. Hı hı.
Tamam izle.
Hadi bakalım rakibimiz kim? Evet, okuyamadım rakiplerimizi. Ama ben kesinlikle bunları da yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım da yeneriz. Hadi bakalım. Ee, rakip çok haşime kadar vurmaya başladı bana. Biraz tırstım. Şöyle usul usul e, yanlarına yanaşacağım bakalım. Az daha başka şeyler söyleyecektim. Evet, yanaştım ve birini anında kestim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Oyun tamamen taktik ve strateji işi. Bu arada Buse karşı tarafta senin aynından bir karakter var, gördün mü?
Kimse benim gibi olamaz Mete.
Buna eminim bu şey. Arkadaşlar bugün niye çocuk gibi konuşuyorsunuz derseniz Brawl Stars oynarken biz böyle konuşuyoruz. O yüzden Clash of Clans kitle girdiyse bir şaşkına dönmüş olabilir. Anam vurdu. Bu söyleyeceğim, Buse imdat.
Gel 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 gel. Senin canı benimkinden fazla olur.
Kurtar bebeğini kahramanım. Bazen şu oyunda kaçamıyorum bile. La dur dur, kafam karıştı. Yemin ediyorum bu senin karakterini kendi karakterim zannettim. Adam ikimize tek attı ve birden skor eşitlendi arkadaşlar. Bu ise bir an önce toparlanmamız lazım.
Evet, soldan bir kontrata çıkma kararı aldım derken Allah, gene öleceğim, gene öleceğim, gene öleceğim lan. Ama vallahi yırttım, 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 yırttım. Ama bu sefer bu rakip elimizden kurtulamaz. La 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 biz öldük. İnanmıyorum. Gittim. Allah kahretsin be. Ya yenerken nasıl önüne geç yenildik ya.
Bunu koyma bunu. Bunu kes. Bunu kes. Bunu kes. Biz böyle oynamıyoruz.
Hayır, koyacağım, bunu da koyacağım.
Allah belanı vermesin.
Biz böyle oynamıyorduk normalde ya. Kimse bilmesin nerede olduğumuzu, sorarlarsa öldü dersin.
Nerede olduğumu.
Tamam, daha fazla söyleyemem, telif yerim arkadaşlar. Malum. Anam internetim gitmesin ya. Tam gitmedi. Evet.
Lütfen lütfen.
Buse komutanımızın önderliğinde. Ya arkadaş bu...
Yok gelme gelme gelme. Git git git.
Git git, istemiyorum seni, git. Ya nerede bunlar? Bu kadar, bu kadar korkak oynarsanız oho.
Yukarı çıkarsan görürsün Mete.
Kimse bilmesin nerede olduğumu sorarlarsa. Gel bakayım. Arkadaşlar ben hiç adam kesemiyorum. Bu, şek bu şartlarda ben çalışamam, oynayamam yalnız, ha, haberiniz olsun. Peki adama bir tane bile vuramamam. Son vuruşu da benim yapmam. <laughs> Bizimkiler can aldıktan sonra son vuruşu benim yapmam. Evet sen gel bakayım. Seni yakaladım mı? Aa. Arkadaşlar bu adamı burada affetmem ben bu arada. Botumla öldürürüm lan seni. Yat. Anam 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 anam.
Altı canım kaldı. Altı canım kaldı. Altı.
Tamam sakin. Farklı öndeyiz arkadaşlar. Şu an stres yapacak hiçbir durum söz konusu değil. Şuradan şöyle bu arkadaşa doğru bir atak söz konusu gerçekleştiriyorum şu anda. Evet aldım. Çok iyi. Anam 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 Serdar dur. O şaka yapmayacağım, hayır. Arkadaşlar şunu şurada bir kız kaçıran taktiğiyle. Ah işte bu be. İşte bu be. Gördün mü?
Helal be.
Gördün mü?
Gördüm.
Yıldız oyuncu oldu.
Çok iyisin.
Kimse bilmesin. Bu şarkıyı çok söyledik.
Başka karakter, başka şey oynayalım mı?
Başka şarkı. Aa, olur. Hangi karakter oynayalım? Benim karakterim çok az. Ee, bana sakın karaktersiz şakası yapmayın arkadaşlar yorumlarda.
Ben şey oynayalım. Şey oynayalım. Knockout oynayalım.
Ne?
Knockout.
Olur. Dur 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 dur. Ben tanker adam olacağım. Ben çöp bidonu adam olacağım. Gö- Sen aç haritayı.
Açtım.
Anam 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 anam. Kimse bilmesin nerede olduğumu sorar. Bu şarkıyı çok söyledik. Başka şarkıya geçelim yoksa buradan kesin telif yeriz. Ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar zaten para kazanmıyorum. O yüzden telif yeme, yiyip yememem önemli değil. Ben şarkıyı patlatıyorum valla. Kimse bilmesin nerede. Bu arada Kolpa'yı eskiden çok dinlerdim ya.
Sen, seni bir yakına bir alayım gel. Gel seni bir kıstırayım orada gel.
Ay canım mı yok senin öldüreyim.
Arkadaşlar buna bol bol fake atacağız. Çünkü yakına girmemiz lazım. Biz tankız biliyorsunuz. Şuradan şunu, şu arkadaşı yakalarsam var. Anam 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 anam. Bunu aldım. Evet çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel kaçtım. Bu şimdi garibim tek başına kaldı burada. Ama Piki denen bir karakter. Kendisi benim sevgilim olur. Çok rahat bir şekilde aldı. Bak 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 Buse'ye bak. Hiler taktiği yapıyor. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Diğer taraftan dolanıyor. Kendisi gerçekten çok sinsi oynuyor bu oyunu ya. Evet bir tanesini daha kaptım. Aşkım bunu nasıl oynuyoruz biz böyle ya?
Aa ben öldüm. İkimiz de öldük.
Anam ana.
Teksin.
Ne? Tek miyim? İşte bunu demeyecektin.
Sen sen
Çünkü ben böyle şeylerden çok korkuyorum. Hiç de adamı üstüne uçamadım. Evet şu an yorumlara ne geleceğini tahmin ediyorum. Umarım buraya kadar izlemiş olmazsınız arkadaşlar. <laughs> Anam anam anam. Lan canım bitti. Ya ben bunu alırdım. O özel gücü saçma sapan kullandım ya. Neyse tamam toparlayacağız. Lütfen çabuk ölmeyin.
kesinlikle ölmeyeceğim.
Canım bitti. Kim o ölen? Allah'ın cezası prenses. Kim tabii ki. Başka kim olacak? Ana bunu vallahi burada benim olduğumdan haberi yoktu. Buse topuk topuk topuk. Sen saklan şuraya, sen saklan. Lan oraya mı saklan? Orada bulduğunu biliyorlar. Aşkım bekle bekle, atak yapma, canın az. Puh.
Aa,
<laughs> Gene tek kaldım. <laughs> Gülüyor bak, gülüyor, gel. Adama fake attım mermisi bitsin diye arkadaşlar. Hemen üsttekine dolanacağım. Ama tabii ki ne yapayım? Birisi prenses, birisi Piki. Güven yok. Şu iğrenç karakterden vazgeç. Ben bezelye mi atıyorsun? Ne atıyorsun belli değil ya.
ne diyorsun ya?
Kimse bilmesin nerede olduğumu, sorarlarsa öldü dersin.
Bununla oynayacağım.
Böyle gelmiş, böyle de her daim.
Hazır mıyız?
Arkadaşlar gecenin saat iki yirmisinde video çekiyorum size. Artık bir like atıp abone olmazsanız da ne bileyim şaka şaka olmazsanız da olur, hiç fark etmez. Ee, Piki'ye bak Piki. Hala Hilal taktiğiyle düşmana uslu uslu sokulma taktiğinde derken ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Şuradan ben bir çıkış yapayım bir dakika bir saniye.
Kafama geldi, kafama geldi, kafama geldi.
Arkadaşlar ben sol tarafa yanaşacağım. Orada tam bir kıyamet kopuyormuş gibi bir hissiyata kapıldım çünkü. Oradan birini yakından yakalarsam vallahi var ya hüptürük gibi çekerim onu. Sen gel bakayım. Şunu bir kap kanka sen. Sen ancak kendine geldin çünkü. Gel bakayım kankam sen de. Sen şunu kes. Bursa ölmek yok. Yola devam. iki ikiyiz. Ben şimdi bir kontra atak yapacağım. Şunu kelleye alacağım. Sen ona bir mermi isabet ettir. Ne oluyor oğlum? Bunlar kim lan?
Allah Allah. Bu oyunda garip garip şeyler görüyorum. Hazır mısın? Atak yapmaya. Lan ne oldu? Oğlum hiç istemediğim bir yere gittim ben şu an. Ah tamam, Buse kesti. Arkadaşlar neyse ki Buse de pro. Lan oğlum bu kim bak, bu küçük küçük bir şeyler çıkıyor buradan. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Onu şu yolluyor. Şu abi yolluyor.
Lan şu mu yolluyor? Dur. Hah aferin kız.
Evet.
Vallahi helal olsun ha. Bu oyunun var ya bazen gerçekten dibine kadar hakkını veriyor Buse. O yüzden bak bak bak. Tövbe tövbe.
Mesnevi'den ders al.
Ders aldım. Döndüm ben. Dur, dur, dur. Şunları bir uçayım Allah aşkına. Ne yapabilirler acaba? Anam anam anam. Kaç kaç. Vallahi var ya son anda kaçtım. yirmi üç canım var. Topuk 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 topuk. Bu kim la? Evet arkadaşlar şu an can kasıyorum. Ama adamı dürüst olun çok iyi kestim ya. Vallahi güzel kestim. Buse de onu bu arada gerçekten resmen tek attı. Yine yürüyün. Geliyor geliyor. Arkadaşlar ben tankım, kolay kolay yem olmam bu kardeşe. Evet güzel. Evet bu savaşımızda kazandık. Görevimiz hemen hemen olmuştur herhalde. Arkadaşlar böyle bir Brawl Stars videosu çekmek istedik. Gecenin bu vakti vallahi içimizden geldi. İçimden geldi evet. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Brawl Stars genelde fazla izlenmiyor ama birkaç e, kitlesi de var tabii ki onda. Biz her türlü kitleye hitap etmek adına bu oyunda tabii ki çekiyoruz. Tabii ki severek çekiyoruz. Evet, hepinize iyi geceler diliyorum.
Mete, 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 Mete.
Efendim.
otuz bir tane kutum var.
Tamam sen onu şey yap. Ee, yakında ben onu açarım, tamam mı?
Tamam.
otuz birini de bana saklama.
Kutumda büyük hissediyorum.
Tamam, otuz birini de bana sakla. Kimse açtırma, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar sizlere iyi akşamlar diyorum. Biz de artık yavaştan uyuruk. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz efendim.
Görüşürüz.